Come on, Jack. Read for me, little.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Red Dead Redemption'a devam ediyoruz kaldığımız yerden efendim.
Just try read.
Önceki bölümü direkt bitirdim. Direkt YouTube'a şu an arkada bir yandan yükleniyor. Hemen devam ediyorum arda arda her gün bir bölüm. Aslında her gün iki bölüm ne olur, üç bölüm ne olur da o kadar bilgisayara oturamıyorum. Kusuruma bakmayın gençler, artık bakacağız. Şimdi burada Dutch bizle konuşmak istiyor. Tamam mı? Burada da Bay Pearson. Dur bakayım. E, oy hakkında, kadınların oy hakkına dair daha fazla soru tarzında bir görev var. Ben bunu yapayım diyorum şimdi. Şurada bir ev soygunumuz var. Burada ruletimiz var falan fistan. Tamam, ben şimdi şuraya doğru gidiyorum. Bay Pearson'a, P harfine doğru gidiyorum.
Rest now.
Sizlerden de ricam, biliyorsunuz artık her bölümde söylüyorum yani sizlere. Birkaç saniyenizi ayırıp videoya like atarsanız beni sevindirirsiniz ve ben bundan mutluluk duymuş olurum.
So, Arthur, is it true about the bad luck?
What bad luck?
Ne oluyor lan?
Just broke my pocket mirror, and I remember me old ma saying that a broken mirror means seven years bad luck.
Seven years? <laughs> We won't see seven years out.
What is wrong with you two?
Don't be ridiculous.
I ain't chopping vegetables for a living.
Oh, I'm sorry, madam. Was there insufficient feathers in your pillow?
Look, I ain't lazy, Mister Morgan. I'll work, but not this.
Well, ain't cooking work?
Kim ya bu kadını hatırlayamadım ben. <clears throat>
My husband and I, we shared the work. All of it. I was out in the fields. I can hunt, carry a knife, or use a gun. But I tell you, you keep me here, I'll skin this fat old coot and serve him for dinner.
Watch your damn mouth, you crazy goddamn fishwife!
Ah!
Enough, both of you! Well, come with me then. You want to head out there? Run with the men? So be it. But we do more than just hunting. We're hunted. And them things hunting us, well, they got guns of their own.
I ain't afraid of dying.
Good. You need anything, Mister Pearson? Maybe me and Missus Adler are gonna take a little ride.
Yeah, sure. Here's my list, and can you post this letter for me while you're there?
Sure. Come on, Princess. Are you coming with me then, woman?
So I've graduated from chopping vegetables to shopping?
Shut your goddamn mouth.
Evet. Mektup aldık. Alışveriş listemiz var. Bir takım şeyler yapacağız şimdi. Hangi tuştu ya o? Bir dakika. Heh. Alışveriş listesi. Niye bakamıyorum ben bunlara? Neyse bunlara bakarız sonra.
I guess. Now, I ain't no scullion, and I taking orders from that sweating halfwit.
Seydi bir tık sinirli ya.
I guess we all gotta do our share,
Nereye gidiyoruz biz? Oy, bayağı da gidiyormuşuz. Ben kestirme böyle dümdüz giderim.
Princess.
Siz bana bırakın onu.
Where's that letter?
Oh, are you reading his mail now?
Oh, robbing and killing's okay.
Dur lan şöyle yardır.
Reading's where we draw the line.
Mm.
Hadi koş.
Here.
<clears throat> Dear Aunt Kathy,
Mektubu okuyor.
Something else.
I haven't heard from you in some time, so I pray to the Lord above that your health has not deteriorated further. Blah, blah, blah. It's boring. Ooh. <laughs> Wait a sec. Listen to this. Since we last corresponded, I have traveled widely, making no small name for myself.
Uh,
<laughs> Before you ask, I am still yet to take a wife, but I can assure you it's not for a lack of suitors.
Mektubu okuyor.
<laughs>
<laughs> You ever actually even talk to a woman he ain't paid for?
oh, look. We're all hiding behind <laughs> something.
And what's this? Return to Tacitus Kilgore.
Oh, that. Now that's Dutch's idea. All mail to be sent to the same alias. We set up somewhere new.
Arabam yamuldu gibi lan.
Strauss, he heads into town. Tells him to start expecting mail from a Tacitus Kilgore, or whatever they changed it to. <sighs> Here, give me that back. We got work to do.
Hı, adamın mektubunu okuma ya.
Okay, here we are.
So, what's the plan? I shoot the shopkeeper while you...
No, are you insane?
I thought we was outlaws.
Outlaw, not idiots.
İndir şu silahı.
We rob fools that rob other people. These people, they're just trying to get by. So you head on in there and you buy some food to eat. And no guns.
You sh...
Normal.
This time, there'll be time for killing soon enough.
What are you doing?
I'm gonna go check the mail. Nothing exciting.
Evet. Şimdi bir postaneye gideyim ben. Postane şu atların olduğu yer.
Nothing.
Evet. Postaneye girelim. Şu ödülleri de hazır başıma konan ödülleri de şey edeyim bari. Selamün aleyküm.
Help you, mister?
Yes, I would like to post a letter.
All right.
Şu mektubu gönder hocam.
Okay, no trouble.
Thank you.
Bye now.
Şimdi bir dakika hocam. Benim başımda ödüller vardı. Ne kadar hepsi? Şunları da öde gitsin. Hadi eyvallah. <laughs> Evet, şimdi arabaya geri dönelim. Burada buraya ben daha önce gelmedim lan. Ya da gelmiş geçmişimdir böyle kayıt dışındayken hatırlamıyorum. Böyle biraz tozlu bir yer yani. Bizim kamp alanı daha iyi be. Şurada bir yerde silahçı da olacaktı lan. Bir dakika. Aha vallahi silahçı. Şu silahçıya bir gideyim bakayım ya. Hazır kayıttayım ama. Ya bir tık uğraşabilirim, haberiniz olsun yani. Tamam, döneceğim araba. Hayırdır lan? Arabanın başında.
Welcome. Your first time in my shop? If it's a gun you're after, you'll want to take a look in the catalog and see what catches your eye.
Silahımı satabiliyor muyum?
Let me see.
Şimdi buraları izlemek istemeyenler ileri sarabilir. Yapacak bir şey yok. Şurada altı patlar var. Şu altı patlara bakayım. Mesela bu neymiş? Çoban altı patları. Bende bu var zaten. Bakayım. Şu neymiş? Harika bir model. otuz altı kalibre. Kendinden kurmalı manuel fırlatma mekanizması.
What's the hand about a revolver?
Oo bak burada ne varmış? Sattığımız en güçlü tabancalardan biri.
That's got a reliable cylinder.
Taklitler aslını yaşatır dostum. Bu ülkede daha iyi bir ateşli silah yok. O zaman alıyorum ben bunu. Ver bakayım onu bana.
Fine choice.
Cephanem var mı?
Make sure you got enough rounds for it.
Altı patlar mermisi. Standart. Ya ver şunlardan. Şöyle ver. Tamam. Stil neymiş hocam? Metal.
That could really shine with some carbon in it.
Ha. Renk, renk mi değişiyor? Ha. Lan. Ha bak renk falan yapabiliyorum lan, çok güzel. De gerek yok. sekiz yüz dolar mı falan. Vay. Ne diyorsun? Neyse buna da gerek yok şimdi.
Always happy to help.
Tamam. Aldım mı ben şimdi bunu?
Ver bakayım silahımı. Nerede benim silahım şimdi?
Oh, I'm real excited to try this.
Neymiş lan bu? Tabanca mermisi. Yüksek hızlı.
Much admired in these parts.
Ha. Tamam tamam. Dur bir ben test edeceğim de şimdi. Ha, burada yapamıyorum.
You have a good one.
Ha. Ha, otomatik değişiyor. Sıradanmış. Gerçi bunların hepsi sıradanmış lan. Da mermim çok az değil mi ya? Bir saniye.
Well, back right away.
Hocam ben bir daha şu kataloğa bakabilir miyim ya?
Your eye.
Silahın aynısından bir tane daha alayım. İki. Satamıyor mu peki ben bunları? Niye satamıyorum? Çoksa bu neymiş bakayım? En patlayıcı. Garip. Hocam sen bunu bayağı bir övdün. Ben bunu alırım. Aa, güzel silahmış lan. Cephane.
Always good to have a full stock on ammunition.
Ver, bayağı bir ver ya. Şimdi bir dakika. Bir yandan bir yandan yaptık değil mi? Hocam ben sana silah satsam alır mısın? Al, almıyor. Amcanın sağ olsun.
Thank you.
Bir dakika ya. Oğlum bu silah bayağı güçlüymüş.
Please, put the gun away.
Please, don't you start pulling that trick.
You could hurt somebody.
Dostum hele bir sakin ol, ağzını burnunu kırmayayım. Şeyi anlamadım ben. Bir dakika. Niye çoban var oğlum? Bunda seksen iki, bunda otuz iki. Mermi. Bir de mermi mi değiştireceğiz? Nasıl yapacağız? Neyse dur bakayım. Hayırdır Bilal?
Okay.
Ha, ulan ben seni başkası sandım. Tamam al, almışsın her şeyi.
You don't need to check if I'm doing it right.
Well, I hear Sally's again.
Ben kontrol edeceğim.
This time,
Bu bizim işimiz.
Oh, I'll be right with you.
her senior.
Why don't you drive?
Hadi bakalım. Dönürüz galiba.
Okay.
Come on, lady.
Hadi gel sür ya.
I like Sadie, not Lady.
I know.
Kıyafet de almış güzel.
Oh,
Ben de kıyafet alacağım kayıt dışındayken.
You get everything?
I think so.
And some new clothes?
Kamerayı kapatıyorum.
Don't start.
Konuşuyorlar. Ben de çayımı içiyorum.
Damn well want. Like I told you, my husband and I shared all the work. I wasn't some little wife with a flower in her hair baking cherry pies all day.
Ah.
Yeah, I don't doubt that. You sure look the part now. Won't be long before you're smoking cigars and playing the harmonica.
I'll have you know, I used to love playing the harmonica before. Well, my house and everything I owned got burned to the ground.
I know. I'm real sorry about what you... Uh, you know. Maybe I'll keep my eye out for another one.
I don't want no pity. Just treat me equal and no, nobody's taking nothing from me ever again.
Mm-hmm. Just don't kill the camp cook. Please.
Hey there!
Hey.
What, uh... what you folks up to?
Hayırdır lan?
Heading home.
You're in Lemoyne Raider country.
Keep it cool, Sadie.
You need to pay a toll to pass through here.
No, I don't think so.
You don't think so? How about you pull over right now?
Pull over.
That's...
Ölürsün bak.
Hey, how's about this? Go, go, go!
Niye silah çekemiyorum ya? Ha?
Damn it! Get moving now! Whoa! What the hell was that?
They was gonna rob us. Yeah.
New pair of pants and you think you're landing rickets.
I'm gonna run this son of a bitch down.
It's the Misty Beyond.
Öldü.
Well, you wanted to see some action, lady. Now you got it.
Sen bizi bıraktın kabak gibi ortada Allah.
Oh,
You okay there?
of course. You think I can't handle these fools?
Do that close.
Told you I could shoot a gun, didn't I?
I don't remember asking you to prove it.
This stuff
Ölmedim lan.
Won't pay the goddamn toll is you sons of bitches!
Ben niye göremiyorum lan?
You're enjoying this far too much.
There, see? Not many still.
Yeah, you run, you goddamn coward! I think we're good here, Arthur.
Ben bilmem onun bunun bölgesi yani. Benim adım Arthur Morgan birader. Bir sıkıntım varsa çözeriz yani, anlatabiliyor muyum? Ver bakayım şunlara. Hadi bakayım, hadi bakayım, yat aşağı. Dur bir dakika. Şunları öldürdük.
Coming then?
Geleceğim. Geleceğim de bunlara bakalım. Bunlarda bir şey yok mu ya? Bunun altı patlar var. Bir dakika. Aşınmış altı patlar için çoban altı patlarını bırak diyor. Bıraktım bakayım. Lan şu şeyleri bir beceremiyorum ya. Hah, şimdi bir saniye. Aşınmış. Oğlum aşınmış bu. Bir dakika bana ver silahımı geri ver. Hah, tamam. Şimdi arabaya atlayalım gidelim.
No, pass those reins here.
Why?
Because you've caused enough trouble already.
I'm fine.
Doğru.
Yeah.
We showed them.
Şuradan şöyle kestirmeden gidelim.
Remind me not to get on your bad side.
And they was clearly planning to bushwhack us.
You did good.
Lan nereye girdik?
But that's a lot of mess to make near camp. Hope it don't bring anyone sniffing around.
Are you gonna tell Dutch?
Maybe, if he asks. But,
Ne çabuk geldik kampa.
Hey, watch it! So who did they say they were? Lemoyne Raiders?
yeah, something like that. Who knows? Anyway,
Bilmem ne yağmacıları falan fistan.
about that letter.
How dare you? I wouldn't dream of it.
You didn't get yourself killed then, Miss Adler.
Not quite. <laughs>
Well, I'd like to say I missed your refined conversations, but I'd be lying.
I, I enjoyed myself out there.
Yes, we, uh, Missus Adler did okay.
That shopping?
Yes, that's shopping.
Thank you, Mister Morgan.
Don't mention it. I would Missus Adler, if you ride with me.
Kadın kendine geldi be, kamptan çıktı vallahi.
Maybe, <laughs> if you prove you can handle yourself.
Well, they say I lack finesse, but I ain't afraid of gun smoke.
Oh, we got this, Arthur. You've already done me a big favor today. Okay, Miss High and Mighty. And nice pants, by the way.
Oh, shut up.
Evet, görevimizi tamamladık. Şimdi ama ben şu atın yanına bir gideyim ya, bir dakika.
Ha? Ne oldu?
Abigail.
You okay, Sadie?
Ain't seen that pistol before.
Sen bana seslenmedin mi şimdi ya? Bir dakika. Allah Allah. Neyse hocam. Şu atın bir yanına gidebilir miyim? Merhaba merhaba. Ben iki tane yeni silah aldım. İki tane. Yani aslında bir elimde o silah var. Diğer elimde çoban olmaması lazım. Bir saniye.
Mister Morgan, Mister Morgan, I've noticed you've stopped paying into the box.
I've been sort of busy, Miss Grimshaw.
Mm. Well, we all need to eat, Mister Morgan.
<sighs> I'll see what I can do.
Thank you.
Sal artık beni. Ne, burada da mı bakamıyorum? Şu bir çadırıma gideyim o zaman ben, bir dakika. Çadırıma gideyim. Hocam benim çadır şu şu, şu. Hangisiydi lan? Hep karıştırıyorum ya. Heh şu. Tam da böyle güzel yeri bana vermişler.
There he is, the man who saved my not once, twice.
Şimdi bak. Ee,
What you want, Micah?
Nothing. Just saying thank you, brother. I can call you brother, can't I?
I think I like you even less when you're friendly.
You're the first person ever told me that. Hmm.
ya birader bir sal. Bunu da hapisten kurtardık, her yer birbirine kattı. Şimdi bak. Şu Schofield bir de volkanik. Heh, ikinci silah olarak kuşan. Hocam ben niye bunlara bakamıyorum burada ya? Kafayı yiyeceğim mi? Tamam bir dakika. Bu nasıl müzik lan? Yay okey. Tüfek. Şimdi. Şunlarda niye şu sembol var? Bir dakika lan, gözükmüyormuş. Bak şuralarda iki sembol var. Şimdi bak şu ikinci volkaniği seçtim. Bir de şunu seçmiş olmam lazım. Bilmiyorum.
Bir dakika ya. <clears throat> Ya ben bunu kullanmak istemiyorsam o atın üstünde maşallah. Oy, kuyruktan dolmalı tüfek. Lan bu bayağı vuruyormuş. Sen şunu sakla dolaba. E niye böyle oluyor? Allah Allah. Abi atıma koymak istemiyorum ben bunları ya. Bunları bana yorumlarda yazarsınız gençler yarın. Neyse. Bu kadar kafi. Bu bölümü de ben burada bitireyim. Şu garip garip şeyleri anlamıyorum ya. Sinir oluyorum ya. Sizler de bir zahmet videoyu beğenirsiniz.
Mister Morgan,
Hah, ne oldu?
can I ask you a favor if, if it's convenient?
E, bölümü kapatıyordum ama.
Sure.
Neyse istedi.
If you're out on your adventures and you see any herbs for seasoning, would you mind grabbing them for me?
Season?
Yes. Don't tell Mister Pearson.
<laughs> Okay.
Suzan. Ulan Suzan. <coughs> Evet. Bir eşya isteğimiz var. Bu bölümü de burada bitiriyorum. E, bu bölümün yorumlarına sizden ricam şu atın üstüne dolaba koyma falan fistan tarzı şeyleri anlayan kişiler bana yorumlarda anlatabilirse veyahut da çok uzun sürecek bir şeyse Discord adresime de gelebilir. Açıklama kısmına eklerim. Discord'dan gelip de hani işte ben YouTube'dan geldim falan filan diye söylerseniz sevinirim. Görüşmek üzere sonraki bölümde.